Sana göre bir yaşam için hazır mısın? Güne adalar manzarasıyla başlamak. Balkon, bahçe ya da teraslı bir hayat. İstediğin yaşama dair tüm ayrıntılar. Açık ve kapalı havuzları, yürüyüş yolları, spor alanları. Sağlıklı bir ömür için birçok seçenek. Kreş, oyun alanları, cadde üstü dükkanlar ve dinlenme köşeleri. Hayat dolu bir yaşam için gereken her şey. Birbirini kesmeyen blok yerleşimiyle özgün bir mimari. Yeşil alanlar, gri su geri kazanım sistemi, güneş enerjisi ve solar aydınlatma sayesinde doğayla dost bir yaşam. Telefonla uzaktan kontrol edilebilen elektrik, su, hareket sensörleri ve yerden ısıtmayla akıllı evler. Farklı yaşamlar için farklı konut tipleri. Kişiselleştirilebilir alanlarıyla seçim özgürlüğü. Anadolu yakasında sana göre bir yaşam için tüm detaylar düşünüldü. Geç olmadan tanışalım. Kiptaş Pendik Arkatlı Evler. Sana göre bir yaşam.